Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Abimin kanalında oynuyorum. Önceki videoya abone like attığınız için çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar ben bir tane ben polis arabası oynayacağım. Neredeyse bu polis arabası? He, burada. Polis modu oynayacağım tabii ki de. Oyna. Polis modu. Normal şeyden oynayayım ben ya. Sonbahar değil de. Normal. Polis modu oynuyorum bakın. Şimdi hırsız geliyor. Hırsız. Hakim Bey. Kaç yıl ceza vereceksiniz? Neyse. Boş ver. Ne hırsız arkamda kal. Hayır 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 hayır. Giremezsin. Giremezsin. Öldüreceğim hırsız. O yüzden kaçmak ne demek? Ben dünyanın en tehlikeli polisiyim. Ben hiç hırsız affetmedim. Orada çıkış. Çıkış. Arkamda kal. Bu kesin geriye gidiyor. Gel gel gel. Evet geriye. Hayır. Hayır, bütün hızlı basacağım. Tamam, az kaldı hırsız. Çek polisliğinden kaldı. Oo, dört yüz T L hırsız gitti. Maaşımı aldım. Nerede o hırsız? Bende hırsız var. Hırsız polis. Kötü polisi koruyor. Kötü polisin. Uy, ne yaptım? E bir arkamdan çekilir misin? Heh. O yüzden kaçmak çok kötüdür. Oh. Hop. Ba. Oh. Tamam. Ne hırsız gelecek. Mavi hırsız bu sefer. Hırsız çetesi. Gö. Bom. Hayır, ikimiz de gittik. Hırsız. Evet, burası hırsız. Kaçamazsın, polisten kaçılmaz. Hayır. Yenildim ya, yenildim. Tekrar oynayacağım. Şimdi sizi tutuklayacağım.
Bam bam. Bam bam. Arka Arkadaşlar bunu bu hırsızı yok etmem gerek. Ama bütün arabaları çarpacağım. Çok sinirlendirdiler. Bunlar beni öldürüyor. Bunlar. Ben artık sıkıldım. Ana menü. Arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.